Vlog çekmeyi deneyeceğim biliyor musun?
<laughs> Videodaymışız.
Gerçekten. Gerçekten şu an videosun.
Şey için mi? Kanal için mi?
Evet.
Kanal için geldik. Sınavın konusu otlar.
Otlar dersimiz. Ama ben bayağı merak ediyorum. Hocaya soracağım.
Neyi?
İşte bir tıp bir papatyadır, tıp bir şeydir, nanedir.
O kongrede vardı, hatırlamıyor musun?
Hı hı. Aldım ben zaten.
2,5. Kız ekiydin ya Allah.
Ektim de bir tanecik onlar küçücük. Ben böyle birkaç tane büyük bir ekmiştim zaten.
Onlar büyüyor.
Ekinezyam tıkladı böyle. <laughs> Ekinezya öldü. Papatya ölmek üzere.
O ekinezya mıydı kız? Melisa değil miydi?
Neyse var, ekinezya var. Melisam öldü zaten. <laughs> Naneler hayatta.
Nane vardı, lavanta vardı.
Lavanta hayatta.
Lavanta duruyor zaten. Sağlam lavanta.
Lavanta falan. Ama komando çukur lavanta. Hı, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam.
<laughs> Gel.
Merhaba çıtır.
Tofu ne haber?
Kesik çıtır.
Seni ben çok mu sıkıyorum?
Şöyle biraz kapıyı çekelim. Şöyle.
Şimdi kaç alıyorsun sınavda?
Kaç alıyorum? İnşallah senin altına düşmez.
Bu da salak.
Var bir tane.
Burada İlkim pastanesi var. Kafe.
Hastane mi? Burası lokanta biliyor musun?
Pastane, kafe. <laughs> Lokantacık. İki tane masa var. İçinde ne var?
İçeride.
İçeride. Oo, ben hiç girmedim. Sen hiç girdin mi?
Demirhan'la buradaydık bir defa. 30 lira verdik.
Hastanenin. Yemekhaneye niye gitmediniz? Mal mısınız?
Çünkü yemekhane berbat. <laughs> Yemekleri gerçekten çok kötü yani.
Şeye gir, vejetaryana gir. 6 çeşit çıkıyor ve gayet güzel. Ben seviyorum. Sen doyumsuz, aç, burjuva bir köpek olduğun için öyle geliyor olabilir mi acaba?
Hayır. Hayır çünkü Emirhan ısmarladı.
Hep çıkıyorsun kamerada ya.
Çok var ya, çok istiyorum bunları ya.
Poz veriyor bir de. Dekanlık, rektörlük, öğrenci işleri, cartçurt hepsi burada. Sınavdan çıktım, buradan hastaneye gidiyorum. Hangi hastaneye gidiyorum? Bir hastanede bir hocam ile beraber poliklinik yapıyoruz. Birinci sınıfım evet ama seviyorum, eğleniyorum. Ondan sonra işte işlemler falan böyle izliyorum uzaktan. O yüzden sınavdan çıktım. Hastaneye gidiyorum. Uludağ Üniversitesi'ni şu an için birazına terk ediyorum. Genelde stajyer öğrenciler şurada takılıyor böyle önlükle doktor doktor falan. Yeşili bol. Enes çıkma artık kamerada ya. O kadar da bilmiyorum vlog çekmeyi. Bu da bir de bunun editlemesi var. Onu da bilmiyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Çok iş yapma bence.
Metroya da gidiyorum. Ay niye benim hevesimi kırıyorsun pislik? Böceğimiz. Şehrimizin böceği. Çok enteresan bir şekilde bir arkadaşımla denk geldim. Ve hani <laughs> ben okuldan geliyordum, hastaneye gidiyordum. O da evinden okula gidiyordu ve <laughs> değişik. Çekiyorum bugün. En azından çekmeyi deniyorum. Seni de alayım hastanemizde. Canım ablam, Sürel ablam. Çalışıyordu. Ben bugün vlog çekiyorum sabahtan <laughs> beri. Hastaneye geldim hocamla.
Aha.
Şimdi anjiyoya iniyoruz. Yazmışlar.
E tamam, blok çekiyoruz işte.
Vlog çekiyoruz.
Full blok.
No.
Hocam bir dakika, içerideki de kaydı yapamamış da.
Fuck you.
Yazı kaybolmadan bastım.
No X-ray, please wait. O da iki. Hazır.
Bir dakika.
Evet.
Yoğunda versinler. Ben hazır Mide bulantısı olduğu için Plavix'i diyorum. Bir 5 dakika sonra falan ver.
Sen heparin yaptık zaten yoğun bakımda versen ama unutur yoğun bakımda.
Ben
Sana bağırdım o kadar da şey yapmadım.
Hastaneden çıktım. Şimdi annemle buluşacağım. Annemle, annemin arkadaşı ve benim bir arkadaşımla beraber kahve içeceğiz. Bilmediğim bir otobüs durağına, bilmediğim bir otobüse binmeye gidiyorum. 4A mıydı, 4C miydi? Karşı tarafa geçmem lazım. Güzel bir gündü. Bir anjiyo vardı. Sabahtan da diğer anjiyolar. Sınavım olduğu için yetişemedim ona. Akşam yani öğleden sonraki anjiyolara yetiştim. Onda zaten bir tane vardı. Buram burada nasıl? Durağı bulamıyorum. Güzel bir gündü. Ben sevdim bugünü. Chanel. Chanel senin burada ne işin var kızım? Niye geldin buraya Chanel'cim? 2 yıllık Bursalı olmama rağmen yolumu kaybettim. Şu an Tahtakale kapısındayım. Bir kafeyi arıyorum. <laughs> Güya annemle buluşacağım ama bulamıyorum. Yeşil bulsam her yer yemyeşil ya. Bursa.
Bir daha gelsem. Bir daha gitsem.
Selam. Ne haber?
Bursalı değil, Elif geziyor da dikkat etmez. Arabayla gittiğine geldiğinde
Bursalıyım ama yol bulamıyorum, evet.
Ülker Parkı'ndaymış.
Annemle dönüyoruz. Motor çarpacak bize şimdi. Çünkü sen güzelsin kadınım.
Artık günüm sona erdi ve <laughs> eve geliyorum. Yes. Bu uzun ve enteresan günde bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Umarım <laughs> kötü çekimlerime rağmen videoyu beğenmişsinizdir. Mutlu ve sağlıklı kalın.